değişir rüzgarın yönü. Kolar ansızın yapraklar. Şaşırır yolunu denize gemi. Boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının. Çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir. Sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına aşk iki kişiliktir. Bir anı bile kalmamıştır. Geceler boyu sevmeler. Binlerce yıl uzaklardadır. Binlerce kez dokunduğun ter. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür Kaşanan tek başına Aşk iki kişiliktir İki kişiliktir Avutamaz olur artık Senin bildiğin şarkılar Boşanır keder zincirlerinden Sular tersin tersin akar Bir hançer gibi çeksen de sevgini Onu ancak öldürmeye yarar uçarı koşur sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. İki kişiliktir. Yıttık bir ezgisin sadece. Tükelmiş, tükelmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır. Gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşayamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Aşk iki kişiliktir.